Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir video, harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün yıldız biletini komple alıyoruz ve komple bütün hepsini açıyoruz. Bakalım yıldız biletinde ne gelecek? Eğer kafamıza böyle uygun bir şey çıkmazsa gidip mağazadan FC'leri de patlatırız abi. FIFA pointleri bir şeyler yaparız. Ama bu tarz videoların gelmesini, daha fazla gelmesini istiyorsan hemen like atıp Şoti'ye destek olmak için abone olabilirsin. Bildirimleri açmayı unutma. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak mağazaya giriyoruz. Mağazam mağazam abi ya. Efsaneler listesi. Hayır lan, nerede bu etkinlik dükkanı? Oğlum nerede bu yıldız bileti? Premium yıldız bileti. Bu değil mi lan bizim yıldız biletimiz? Evet bu. Al bakalım şoti. Hoppa! Yıldız bileti geldi. Evet, teşekkür ederiz. Ödeme başarılı oldu. Alışveriş tamamlandı. Keyfini çıkar. Dur bakalım nasıl bir keyif çıkacak, onu merak ediyorum yani. Yıldız biletini aldık. Ve Pavel Nedved de gelecek. Nedved'i de isterseniz günah keçisi modunda deneyebiliriz. Ya da direkt pat diye satabiliriz. Bilmiyorum satılıyor mu? Bu arada bir tane oyuncu satılmış. Bakalım kimmiş satılan oyuncu. Levo 18,5 milyona satılmış. 16 milyon da buradan geldi. Hala 4 milyarım olmadı ama 4 milyara çok yakınım şu an. Yıldız biletine başlayalım. Evet, hepsi açık duruyor abi. Hepsi duruyor. Bakalım bu yıldız biletinde bize neler çıkacak. Öncelikle Ponk. Ponk adamdır ya. Adamdır. Ponk'un bende U Tots'u vardı. O yüzden bu kartı falan kullanamayacağım ama satılırsa satmaya çalışacağız. Hollandalı. Sağ bek. Bayer Leverkusenli. Pong. Aferin oğlum. 55 milyon ediyormuş. Güzel. Cix para abi. Cix para. Cix. Cix. Ya bunlardan bir şey çıkmıyor ya. Ben bunları nefret ediyorum. Lan bunları koydum buraya sanki bir bok çıkacakmış gibi ya. 300-300 veriyor bak. Bak 300-300 veriyor lan. Dolanta yapma be kardeş. Dolanta yapma. 105. Oğlum 105 artı diyorsun bak. Bak 105 artı diyorsun bak. Artı. 105'lik verirsen top olasın. Verdi. Uzunu verdi. Uzun geldi. Uzun geldi, 105'lik top olasın. Bir 105'lik daha. Oğlum akıllı ol. Arkadaş. Akıllı ol, aklını alırım senin ha. Hadi hocam. Aha 106. Mario. Ya bana yola göster. Oğlum 300 verirsen döverim seni. Yine 300 geliyor arkadaşlar. Çok dikkatli bakın. Aa, 300 az set kaldı. 100 verdi lan. Evet, birazcık artık limit arttı. 106'ya başladık. 106. Şöyle bir tezahürat mı yapsak acaba? Oo, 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 oo diye. 106'dan bir yol izlerim lan ben. Ne izlersin şöyle? 106'dan 106 verdi ya. Yalnız herifin tipi çok acayip bir şey. Nasıl yaptın lan suratını öyle sen? Allah.
Tövbe yarabbim. Bunlardan ya ben bunlardan çok ümitliydim ya. Ulan şöyle 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon falan verecek diyordum. Yok abi ya, bunlar tamamen bizi kandırmak için koymuşlar. 100 TL'nin 100 puan nedir ya? 100 puan nedir Allah aşkına ya? Manyak mısın sen, adam mısın sen? 100 nedir abi? 100 ne abi? Abi yıldız biletini de aldık, bir yolda gidemedik daha. Lan bu yolu ne yaptınız kardeşim siz ya? Allah Allah. Yapma ya. Ulan bir kere yolu. Oo Mertens. 4.5. En yüksek bu geldi ama değer olaraktan düşük bu. İlginç. İlginç arkadaş. İlginç. Dakika 20. Dakika 20 diyorum ha. 20'ye geldik. Yok abi yol vermeyecek ya. Yol vermeyecek. Muyalski. Oğlum Buyalski. Bu nasıl Buyalski? Allah Allah. Bunları hiç açmıyorum abi. Hiç açmıyorum. Çoktur çünkü. Hiç açmıyorum. İşte bu. Evet. 8.5. Ricardo. Acaba bunları satabilecek miyim? Çok merak ettim şu an. Aa, oyuncu da yok. Oğlum bir tane adam, bir tane akla böyle mantığa sığan böyle bir tane oyuncu gelmedi be. Şuraya bak. Oo, Ruiz bizim eski Fenerli. Yok abi ya. Yok. 106 107. İki tane 100 abi, oha 3 tane varmış lan daha 107. Abi bir tane yol yaparsın, o kadar eşek değilsin yani bak. Beni böyle tribe sokuyorsun burada bak. Bana bir şey vermeyerek beni tribe sokuyorsun, olmuyor şimdi. Hiç olmuyor bu iş bak. Bu iş hiç olmuyor. Olmuyor. Aa! Oğlum 55 milyonluk adam veriyorsun, yola gitmiyorsun ya. Wow! Çılgın! Demek 110'da falan yola gidiyor. Demek yola gitmeyecek bunlar abi. 106'dan 55 milyon. İyi para gitti mi ama? Oğlum bir kere yola git bir göreyim şu yolu ya. Ya şu yıldız biletine bir yolu bir göreyim bakayım neler yapıyorsun, neler ediyorsun bir göreyim ya. Vallahi ya. Yok abi gitmiyor. 8.5 nerede bu sefer? 85 nerede, 8.5 nerede ya? Ya bir yola git ya. Son 2. Ya hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be, bir kere yola git be. Bir kere. Yok abi. Ah! Ah! 107. Son. Son. Son başka paket yok. Burada. Abi bir yol görmedik be. Sanchez. Alexis. Çok severim bu tipi daha. Yani gerçi yaşlandı. Evet. Yıldız Biletinin kralı. Ve o. İşte bu.
Hoppa! Geliyor. Çek. Sola çık. Juventus. Pavel Nedved. İşte bu. Para ediyor mu? Tabii ki. 345 milyon diyormuş Nedved. Şöyle kalanları da bir toplayalım. 345 milyon. Bakalım satalım mı ya? Ne verdi? 1500 FIFA point'imiz geldi. 9 milyon. <clears throat> Hemen hemen 10 milyon FIFA point geldi. Onun haricinde başka bir şey yok. Seni seviyorum varmış. Şimdi pazara bir gidelim. Bakalım neler çıkardık, onlara bakalım. Campbell 411 diyormuş. Nedved'i hemen satmak istiyorum. Çünkü bende bir sürü adam var. 341'den satacağız abi ya. Ne yapalım yani. 341'den Nedved'i satalım. Sonra abi gelen adamlar satılmıyormuş ya. Sana geldi 55 milyon satılmıyor. Hay arkadaş. Yıldız biletinden çıkardıklarımız da satılmıyormuş be. Kötü oldu. Ben satılıyor diye heyecan yaptım ya. Oğlum satılsaydı çok iyi olurdu be. Vallahi çok iyi olurdu ya satılsaydı. Onların hiçbiri satılmaması gerçekten başa bela. İnanılmaz kötü olmuş. Otamendi abi takas kısmının da yenilenmemesi falan. Ya gerçekten sıkıntılı bir durum be. Of be of. Aha bir tanesi gitti, kesin şey gitti. Kesin. Kesin Nedved gitti. 300 milyon geldi Nedved'den ve 4.2 milyar, hatta 4.3 milyar paramız oldu. Ama hala bir oyuncu alamıyoruz. Günah keçisi modu için istediğiniz bir oyuncu varsa artık söyleyin ama alamıyorum abi. Kıyamıyorum paraya ya. Ya bilmiyorum ya, takımı göstereyim size. Kıyamıyorum abi paraya ya. Yani şu takıma, yani şuraya bir tane sol bek lazım ama sol bekler o kadar pahalı ki hiç kimseyi alamıyorum. Bakalım sizin yorumlarınızı merak ediyorum bununla ilgili. Umarım keyifli, eğlenceli bir video olmuştur. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni yeni görenler abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmasınlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.